Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çok istediğim şey vardı. Planörü incelemekti. Çin PUBG'sini indirdim. Şu anda gelmiş. Burada ineceğim ve direkt Ferry Pier tarafına geçeceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz quarry'deki şey de onu anlatmak bile istemiyorum.
飞机很快就要起飞了，各位特种兵请准备。
Eğer ki bu videoya arkadaşlar, bu videoya 20 beğeni gelmezse, bak 20 beğeni gelmezse ben buraya gitmiyorum. Quarry'e gitmiyorum. Çekmiyorum bile bu videoyu. Yani bunu çekeceğim. Bu videoya gelmezse öteki videoyu çekmiyorum. Buraya gitmem. 20 beğeni istiyorum onun için. Hayatta gitmem. Beni hiçbir güç oraya götürtemez. Ancak siz göstereceksiniz. 20 beğeni arkadaşlar. Sadece bu. Hiçbir yerde olmayan şey burada bu arada. Planörü inceleyeceğim arkadaşlar. En fazla tam olarak en fazla ne? Bir dakika nasıl söyleyeyim. Tam olarak 10 tane benzin bulmanız gerekiyor. Arkadaşlar benzin bulamadım ne yazık ki. Ben direkt Ferry Pier tarafına geçeceğim. Oradaki eğer varsa planörü alacağım, yoksa Georgopol'un orada var. Bu aracı da hiç sevmiyorum bu arada. Ya he. Bu motor hızlı değil mi? Yakalamamaları lazım bunu. Adamlara resmen selam verdim bu arada. Bu tarafa geldim ama girmem ben oraya. Aa, planör buldum. Şurada bir benzin de bulmam lazım arkadaşlar. Bir iki tane de değil bu arada. Onu mu alacak ya? Hadi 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 yüksel.
Yüksel yüksel, burası ağaç dolu, oha. Aa! Benzin kalmadı lan. Ben bunu diyordum işte arkadaşlar, hemen bitiyor. Ha, bir tane de burada var. Tamam, bunu alalım. Benzin sorunumuz olacak bu arada da. Bir yere gidip benzin de bulmamız şart. Çık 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 yukarı. Yani direkt şu sağdakinin gazına bastığınız anda onu böyle yuvarlak haline getireceğim. Sağdakinin gazını yükselttiğinizde bırakın ve sonra o üstteki, en üstteki yukarıya çık bölümüne full basın. Çıkıyor arkadaşlar. Direkt alana girmemiz lazım. Çünkü uzak ve benzin yok. Sıkıntı. Bakın hemen bitti benzin. Şuraya arkadaşlar siz belirleyeceksiniz. 20 beğeni gelmezse ben oraya girmiyorum. Bak bak nasıl bırakıyorum.
Gördün mü? Çok kolay bırakılıyor. Buradan da çıkmasa işimiz yaş bu arada. Görünüşe göre benzini çok alacağız artık. PUBG'de değerleniyor benzin artık arkadaşlar. Aynı şu andaki gibi 5-6 lira var ya. Alana gidip biraz daha benzin bulmam lazım. Şart yani. <clears throat> Hadi adam geldi, hadi hadi kalk. Kalksana lan artık. Ya ağzına. Gerçekten mi, ne yapıyorsun? Artık git, artık git. Bu arada gördüğünüz gibi Allah, oha, ölümsüzlük var. Sana bir uçarım artık. Ağacın olmaması, evin olmaması lazım. Heh, rahatız, rahatız, rahatız diyorum. Alan dışında ölümsüzlük var arkadaşlar şu anda Çin PUBG'de. Yani normal PUBG'ye gelir mi? Yani Türk PUBG'sine gelir mi bilmiyorum. Gelirse alan dışı puan kasmalar efsane olur. Ben direkt Pochinki'ye gideyim. Orada daha çok bulurum diye düşünüyorum. Bakın alttaki bar yani şu an kırmızılaştı. Çin ve Türk PUBG'si aynı değil bu arada. İn, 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 benzin bitti yine. İn, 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 in. Bak bak böyle bırakacaksınız işte. Böyle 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 ama arkaya düşmeyecek. Böyle de olmayacak. Yani iyi bıraktım. Ha bu arada arkadaşlar size küçük bir taklit, eğer bu gelirse ölümsüzlük olayı nasıl yükselteceğinizi biliyorsunuz alan dışında kaldığınızda. Bakın içeceği için ve alttaki bar doldu artık.
Şuraya kadar gitsek iyi. İyiydi. Gördüğünüz gibi çok çabuk, aşırı şekilde, ne oluyor lan sana? Aşırı şekilde benzin yiyor. 10, 10, 15 değil de 10 tane yeter arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız artık silah yerine benzin toplaması gerekiyor. Eğer ki böyle havada uçuyorsanız zaten bu iki kişilik, iki kişi binecek şekilde yani. Bunun bug'ı da çıkar. Üstlerinde durmaca bilmem ne de. Bakın oraya gördünüz mü? Ne var? Kuaride. Dediğim gibi 20 beğeni gelsin bu videoya arkadaşlar. Onu çekerim. <clears throat> Şu anda buraya benzin almaya geldim. Bulursam inşallah. Değerlendi la benzin bir anda. Burada da mı yükseldi fiyat falan? O ne lan adamlar? Gösteririm ben size. Kolsuzluk var mı acaba Çinliler? Oğlum AVM sandım. Duygularım darmadağın.
Bunlar almış ya. Öf. Şuraya bırakacağım arkadaşlar. Böyle dur. Bakın şu şeye de böyle basın. Araç değiştire. Şöyle arkaya geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Tek başında olduğunuzda bunu yapın bak. Şu araç değiştire şu şekilde full basın. Sonra değiştiriyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. O ne lan? Aa, araca bak. Ya o aracı çok sevdim ben. Salaklara bastılar bu arada. Bunu düşünemedim bu arada ya. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi Quarry'deki o yere 20 beğeni gelmezse videosunu çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. Eğer ki bu videoya 20 beğeni gelmezse o video gelmeyecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.